Barışçıl olma. 2024 yılında modern teknolojinin ve hızla yaşamanın hakim olduğu bir dönemde Nasrettin Hoca öğrencilerine barışçıl olmanın değerini anlatmak için ders vermeye karar verir. Öğrencileri heyecanla onun çevresine toplanır. Hoca başını hafifçe öne eğerek derin bir nefes alır ve sözlerine başlar. Sevgili çocuklar, dünya ne kadar değişse de insanların ruhu, kalbi hep aynıdır. Bizler teknoloji ne kadar gelişse de robotlar etrafımızı sarsa da hala sevgiyle, hoşgörüyle ve barışa muhtacız. Bakın, barış sadece savaşın olmaması demek değildir. Barış kalplerimizi de yer bulan bir duygudur. İnsanlara yaklaşımımızda saklıdır. Öğrenciler hocanın sözlerini merakla dinlerken hoca devam eder. Bir zamanlar bir komşumla ufak bir tartışmaya girmiştik. O bana kızdı, ben ona kızdım. Halbuki mesele küçücük bir şeydi. Neredeyse bir saman çöpü kadar ama ikimizin de kalbi o saman çöpü kadar küçülmüş, anlayışımız daralmıştı. Sonra dedim ki kendime, hoca bu iş böyle gitmez. Gidip gönlünü almalısın. Gittim, ona bir tatlı söz söyledim. Bir de gülümsedim. Ve inanın o küçücük mesele yavaş yavaş dağıldı gitti. O gün şunu öğrendim. Kendi içimizde barış olmadıkça çevremizle de barış içinde olamayız. Bir öğrenci cesurca söz alır ve hocaya sorar. Peki hocam, barışçıl olmak her zaman mümkün mü? Bazen insanlar bizi kırıyor, canımızı yakıyor. O zaman ne yapmalıyız? Nasrettin Hoca gülümser, sakalını okşayarak cevap verir. Evlatlarım, unutmayın ki barışçıl olmak zayıf olmak demek değildir. Tam tersine en büyük güç barış korumayı başarmaktır. İnsanların bize yaptığı kötü davranışları bir ayna gibi onlara yansıtmak kolaydır. Ama zor olan o aynayı kenara koyup kendimizi o kişinin yerine koymaktır. Herkesin içinde iyilik, iyilik olduğunu hatırlarsak, sabırlı olursak ve affetmeye çalışırsak kendi ruhumuz da huzur bulur. Öğrenciler bu sözleri dikkatle dinlerken Nasrettin Hoca son olarak ellerini açarak ekler. Barış sadece koca koca ülkelerin birbiriyle savaşmaması demek değildir. Barış bir insanın diğerine şefkatle bakabilmesi, kendi kalbini kötülüklerden arındırmasıdır. Eğer her birimiz kalbimizi barışla doldurursak işte o zaman dünyada barışla dolacak. Bir barış sizinle olsun çocuklarım. Hocanın bu sözleri öğrencilerin gönlünde derin bir iz bırakır ve oradan ayrılırken herkes kendisine ve başkalarına karşı daha barışçıl olma yolunda bir adım atmaya karar verir.